Evet, soru çözümüne devam ediyoruz. Hasan, dikdörtgen şeklindeki duvara zemine paralel olan iki rafı sağ taraftan duvara boşluk kalmayacak şekilde 30 cm ve 60 cm, 30 cm ve 50 cm boşluk olacak şekilde çakıyor. Birinci rafa kalınlığı 3 cm olan, ikinci rafa 50 cm olan ve rafta boşluk kalmayacak şekilde yan yana en fazla sayıda yerleştiriyor. Toplamda 92 adet kitap koyuyor. Birinci rafa x adet kitap koysa ikinci rafa 92 eksi x adet kitap koyar. Bunlar raf aynı yere koydukları için uzunluk aynı. Ama birinde sol tarafta 30 santim artı her bir kitabın uzunluğu 3 santim. Ondan x kadar koyuyorsa olursa 3x santim. Aynı raf uzunluğu eşit olacak. 50 santim boşluk kalmış sol tarafta aşağıdaki rafta. Her bir kitabın uzunluğu 5 santim. 92 eksi x tanesinin uzunluğunu bulmak için 5 çarpı 92 eksi x diyeceksiniz. İşte önemli olan bu denklemi kurmak. 30 artı 3x buradan sonrası denklem çözümü 5 çarpı 92 460 eksi 5x. Şurası 510 ediyor. 30 artı 3x eşittir 510 eksi 5x. 5x'i karşıya atıyoruz. 3x artı 5x. 30 onun yanına gönderiyoruz. 510 eksi 30. Evet, 3x 5x daha 8x. 8 tanesi 480 ise bir tanesi 480 bölü 8'den 60 olur. Bu x dediğimiz neydi? İlk raftı 60. 60 kitap buraya sığacak o zaman. 92'den 60 çıkarın. 32 kitap da aşağıya sığacak demektir. Diyor ki birinci rafa koyulan ikinci rafa koyulandan ne kadar fazladır? 60'tan 32'yi çıkarırsanız 28 adet fazla olduğunu görürsünüz. Mert öğretmen öğrencilerine üçgenler konusunda bir etkinlik hazırlıyor. Kesin üçgen çizimidir. Bunun için okul bahçesine aşağıdaki çizimler yapıp A, B ve D noktalarına birer öğrenci koyuyor. A noktasındaki Ayşin 4 metre koşuyor. B'ye geliyor. Banu'yu ebeliyor. 9 metre daha koşuyor. C'ye geliyor. O zaman buraya Ayşe geldi. Banu da 5 metre uzaklığında bulunan D noktasındaki Deniz'i ebeliyor. Deniz de burada. Son durumda Ayşe ile Deniz arasındaki mesafenin metre cinsinden en büyük değeri. Ayşe ile Deniz de şu. Şurada bir üçgen oluştuğunu düşünün gençler. Hemen üçgeni buraya çiziyoruz. Şurası 9, şurası 5. Bunun en büyük değerini istiyor. Üçgen çizim kuralı. Eğer 3 tane kenarla ilgili bilgi varsa üçüncü kenar diğer iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük. Meşhur üçgen eşitsizliği kuralı. Oldukça basit bir soruymuş. 4 ile 14 arasındaki en büyük değeri soruyor. Kimdir o? Hemen 14'ün solundaki 13'tür.
2021 turizm döneminde ülkemize gelen turistlerin geldikleri ülkelerin kişi sayısına göre dağılımı grafik 1'de verilmiştir. Şurada verilmeyen açıyı bulalım hemen. 120, 160, 160'da 101 bir de 30'u toplarsanız 1, 9, 291 çıkarın. Evet, yanlış çıkartmazsak İtalya %69. Grafik 2'de ise Fransa'dan ülkemize gelen turistlerin hangi şehirlerde konakladığı verilmiş. Hemen gene verilmeyen bir açı var. Urfa'nın açısı verilmemiş. Hemen bul. 216, 108, 324, tamamı 360, 324 çıkartırsan 36. Şanlıurfa'nınki de 36. Burada durduk. İzmir'de konaklayan turist sayısı Şanlıurfa'da konaklayan turist sayısından 12 kişi fazla olduğuna göre İtalya'dan gelen turist sayısı kaç kişidir? Evet, hemen bu grafikten buna geçeceğiz. Şimdi buraya bakıyoruz. İzmir'de konaklayan turist sayısı açısı belli. Açıdan gidelim. 144 derece. Şanlıurfa'da konaklayan 36 derece. 144'ten 36'yı çıkartırsanız 108 derece kalır. 108 dereceye denk gelen 12 ise şunun tamamı Fransa'dan geleni verir. Yani 360 dereceye denk gelen tamamıdır. Bu da kimi verecek bize? Fransa turist sayısı. Fransa'nın tamamından kaç geldiğini bulalım ki soldakine geçelim. Orada ülkeler var. Bu sadece Fransa. Şimdi baktığımız zaman 108 ile 12 arasında nasıl bir ilişki var gençler? 9'da 1'i. O zaman tam 9'da 1'i olacak. 360'ı 9'a bölerseniz 40 kişi Fransa'dan gelmiştir. Hemen buraya geçiyoruz. Bakıyoruz. Kimi soruyor bize? İtalya'dan geleni soruyor. Fransa'nın açısı kaç? 120. 120 dereceden gelenin açısı 120 olanın derecesi kişisi 40 kişi ise Fransa'nın, İtalya'nınki kaçtı pardon? 69 derece olanınki kaç kişidir? Çapraz çarpımı soldakine bölüm yapılabileceği gibi bakın sağlı sollu ilişki gün gibi ortada. Tam 3'te 1'i bakın 120. Yani her bir dereceye 3 kişi düşüyor demektir bu. O zaman 69'u da 3'e bölerseniz 23 kişi İtalya'dan geldiğini görürsünüz. Renkleri dışında özdeş 20 adet elmanın sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Sarı ve kırmızı elma sayıları birbirine eşittir. Yeşil de bunlardan fazladır diyor. Kasada sarı, yeşil, kırmızı haricinde başka elma yokmuş. Rastgele alınan bir elmanın bir tanesinin yeşil elma olma olasılığı en az olması kaçtır? Okuyamadım gene. Yeşil elma olma olasılığı en az kaçtır? O zaman yeşil elma sayısını azaltmamız gerek. Ama yine de kırmızı ile sarıdan fazla olması gerek. Dolayısıyla kırmızı ile sarıyı maksimum yapmamız gerekiyor çocuklar. Zaten hani 22'ye bölüm bu 10 olsa 10 tane bunlara kaldı. 5 5 paylaşacaklar. Bu olabilir. Ardından bunu bakın bir azaltalım. 9 olsa 20'den 9 çıkarın 11. Buçuklu olamıyor tabii ki. 5,5 5,5 olmadı. Bir azaltın 8. 20'den 8 çıkartın 12. 6 6 olabilir. Bakın arttı. Bu azaldı. Bu da olabiliyor. 7 yapsak 13. 13 2'ye bölünmez. 6,5 6,5 olmadı. 6 desek 20'den 6 çıkartın 14. 2'ye bölün 7 7. Bu sefer bunlar fazla olmuş oluyor. Bunu alamayız. O zaman alabileceğimiz maksimum kırmızı sarı 6, yeşil de 8 olacaktır. Yani bu adam en az 8 olabilir. O 8 tane oluyor. Toplamda kaç tane elma vardı? İstenilen durum bölü bütün durumlar. Şıklarda yok. Böl 4'e 2, böl 4'e 5. Cevap kaçmış? 2 bölü 5. Bir bardak kahve yapımında tam dolu 2 çay kaşığı kahve tozu ile tam dolu 3 çay kaşığı süt tozu konularak ideal şekilde hazırlanıyor. Bir marketten alınan kahve tozu ve süt tozu bulunan kavanozlardaki ürünler ile ideal şekilde kahveler hazırlandığında kutulardaki kahve ve süt tozları aynı anda bitmektedir. Tam dolu bir çay kaşığının 12 gram kahve tozu ya da 10 gram süt tozu aldığı ve kavanozların iki çeşidinin toplam kütlesi 1000 ile 1100 arasında olduğu biliniyor. Buna göre kahve ve süt tozunun toplam kütlesi. Şimdi kahve ve süt tozu toplamda ne kadar harcanıyor bir defada? Ona bakalım. Bir çay kaşığı 12 gram kahve. X defa kullansa 12x kullanmış olur. Aynı anda bittiğine göre bunu da x defa kullanıyor. Bundansa ama kaç kaşık diyor? Pardon, 2 çay kaşığı. Bir çay kaşığında 12 ise ideal ölçülerde kahve hazırlayacaksa 24 gramlık kahve kullanması lazım. X defada 24x gitti. Bir çay kaşığı süt tozu 10 gramsa bundan 3 çay kaşığı koyduğu zaman ideal oluyormuş. O zaman 30 gram süt tozu istiyor. Bunu da x kez kullanacakmış aynı anda bittiğine göre. O zaman ideal bir kahve içmek istiyorsanız 24 artı 30 54 gramın katlarını bunun ikisinin toplamının 54'ün katlarından biri olması gerekiyor. Yani biz 1000 ile 1100 arasında 54'ün katı olan sayıyı arayacağız. Şıklarda 1000 ile 1100 arasında 54'ün katı olan 1080 var gençler. 54'ün tam 20 katıdır. Cevap 1080. Ayhan yapacağı 3 farklı binanın yerleri için aşağıdaki krokiyi çizmiştir. Birim karelerden oluşan zeminde verilen birinci bina ile ikinci bina yapılacak yerlerin çevre uzunlukları birim cinsinden sırasıyla A, bununki A'ymış, bununki de B'ymiş. B eksi A 32 üzeri 6 olduğuna göre üçüncü binanın yapılacağı yerin çevre uzunluğu ne kadardır? İki bina aynı karede çizildiği için bakın şu bir karenin uzunluğu lazım bana. X diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10x bu.
Buna bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu 12x'ten 12x arasındaki fark 2x. Bu kimmiş gençler? Söylüyor. Bu bunun çevresi A, bu da bunun çevresi B. Onun kenarlı olan gösterilmiş hali. Yani oradaki 10 tane kenarın toplamı A, 12 tane kenarın toplamı B. Farkları da 32 üzeri 6'ymış. Yani 12 tane var birinde, 10 tane. Aradaki fark 2 tane x. Buradan x'i bulabiliriz. 32 üzeri 6'ymış. Şıklarda hep 2'nin kuvvetleri olduğuna göre 32'de 2'nin 5. kuvveti olduğunu rahatlıkla yazabilirsiniz. Yazın. Başka türlü işlem yapamıyoruz zaten. 2'nin 5. kuvveti 32. Üssün üssü 5 kere 6 30. Üstler çarpışır. 2'nin 30 tane kuvvetine eşitmiş şu çarpım. Bir tanesi buradaysa buraya kaç kalır? 30'dan 1 çıkarın. 2 üzeri 29 tane de bir. Bizim x'imiz, yani şu binanın bir kenarı 2 üzeri 29'muş x'imiz. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 2 üzeri 29'dan 8 tanesinin toplamı. 2 üzeri 29'da 8'i çarpacağız. Tabii ki aynı tabanda yazmamız lazım. 8 kimdir o? 2 üzeri 3'tür. Tabanlar aynı. Üstler toplaşır. 2 üzeri 32 olacaktır. Üçüncü binanın çevresi. Evet, buton basmalı soru. Ali bilgisayarda yaptığı etkinlikte renklere bastığı zaman şu sonuçlar olmuştur. Burada ifade ediyor bakın, sarıya basınca karekökünü almış. Kırmızıya basınca 2 katını, yeşile basınca 3'e bölmüş diyor. Aynısını bunlara uygulayın. Sonucu bana bulun demiş. Şimdi 1 bölü 6'ya uyguladığı önce yeşile basmış. Yeşile basınca 3'e bölüyor. O zaman 1 bölü 6'yı 3'e bölelim. Gizli birini koyuyoruz. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. 1 bölü 18. Sonra 1 bölü 18'i sarı butona basmış. Karekökünü alacağız. Karekökünü alıyorum. Kök 1 bölü 18 eşittir. Kök 1. Ayrı ayrı yazabilirsiniz. 1'dir. Kök 18 9 çarpı 2'dir. 9 kök 3 diye dışarı çıkar. 2 dışarıya çıkamaz. 3 kök 2. 1 bölü 3 kök 2. Ardından ne yapıyor? Kırmızıya basıyor. Kırmızı da 2 katını alıyor. Al bunun hemen 2 katını. 2 ile çarpman yeterli. 2 bölü 3 karekök 2. Bu dursun. Sonra devam ediyoruz. Sağ taraftakine ne yapmış? 12'ye ne yapıyor? 12'ye yaptığına bakalım. Önce kırmızıya basıyor. 2 katı yani. 12 2 ile çarp. Şunu parantez alalım. 2 ile çarpıyor. 24 oluyor. Sarıya basıyor. Sarı ne yapıyor? Karekökünü alıyor. Tamam, şimdi karekökünü aldım. Sarıya basıp kök 24. Yani dışarıya çıkarın nedir bu? 4 çarpı 6. 2 kök 6 4 2 diye çıkar. 6 çıkamaz. 2 kök 6. Sonra ne yapıyor? Yeşile basıyor. Yeşile bastığı zaman da o onu 3'e bölüyor. 3'e böl.
Yani 2 kök 6 bölü 3. İkinci durumda bu. Bunları çarpmamızı istemiş. Bakın çarpma koymuş. Kiminle kimi çarpmamı istiyor? 2 bölü 3 kök 2 ile 2 kök 6 bölü 3'ü çarpmamı istemiş. Dışarıdaki ile dışarıdaki payla pay yazılır. Payla pay çarpılır. Paya yazılır. Payda ile payda çarpılır. Payda yazılır. Rasyonel sayılarda çarpmanın dik kuralıdır bu. İlk kuralıdır. Bir de kareköklü sayıysa şuna da dikkat edeceksin. İçeridekiyle içerideki, dışarıdakiyle dışarıdakini çarpacaksın. Hepinizin bildiği. 2 kere 2 4 kök 6. 3 kere 3 9 kök 2. Evet gençler, şu karekök içerisindekileri şöyle yazabilirsiniz. Hepinizin bildiği gibi 6 bölü 2. Çünkü ikisi de karekök içerisinde. 6'yı 2'ye bölerseniz ne olur? 3 olur. 4 kök 3 kaldı. Aşağıda da 1 kaldı. Kimse kalmadı yani. Bir de 9'umuz var. 6 bölü 2. Şunun sonucu kök 3. 4 kök 3 bölü 9'dur bu çarpma işleminin sonucu.